Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yedi on üç Kasım haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. sekiz Kasım Salı günü bir ay tutulması var. Her burç için ayrıntılı kanalımdan dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmını da linkini ekleyeceğim. Şimdi geçelim Aslan Burcu'na. Pazartesi ve Salı günü Ay Boğa Burcu'nda ilerleyecek. Ay Boğa Burcu'ndayken daha çok madde odaklı, keyif yapma, yeme içme odaklı olabiliriz. Ee, Ay sizin onuncu evinizde ilerleyecek. Bu yüzden daha çok işte anne baba veya işte kariyeriniz veya toplumsal statünüzle ilgili konular, işiniz, mesleğiniz, kariyerinizle ilgili konular daha çok ilgilenmek isteyeceğiniz konuları gösteriyor. Evet, yöneticisi Venüs dördüncü evinizde. Doğal olarak burada konunun daha çok hani ev, aile, yuva konularının olacağını gösteriyor. Evinizle ilgili bir düzenleme olabilir, bir evinizle ilgili bir anlaşma, sözleşme konuları, bir karar alma konusu olabilir. Venüs üçüncü evinizin de yöneticisi. Burada hani onuncu evinizden de geliyor. Bir takım hani evliliğinizle ya da toplumsal statünüzü ilgilendiren konuların daha çok burada hani ev, aile, yuva konuları, ailenizle ilgilenmek, anne babanızla ilgilenmek gibi gündemlerinizde olabilir. Venüs'ün Satürn'le bir kare açısı var bugün. Biraz burada hani bir baskı var. Bir gerginlik var daha doğrusu. Hani evliliğinizde bir problem, sıkıntı gibi gündemler olabilir. İkili ilişkiler, ortaklık konularında olabilir. Maddi konu, mesela eşinizle maddi konularda bir e, gerginliğiniz olabilir. Veya işte bir boşanmayı düşünüyorsunuz ama bir türlü anlaşamıyorsunuz. Bu alanda bir e, gerginliğiniz ya da işte o gayrimenkullerle ilgili, parayla ilgili konularda e, baskı hissedebilirsiniz. Biraz kendinizi gergin, huzursuz, endişeli hissedebilirsiniz. E, Satürn burada tabii altıncı evinizin de yöneticisi. Yani günlük düzeninizi e, de ifade ediyor. Günlük hayatınızı, işte işinizi, sağlığınızı da ifade ediyor. E, bu alanda da hani ortağınızla bir iş alanında bir e, sıkıntı da olabileceğini de gösteriyor. Evet, e, Salı gününe geldiğimiz zaman Evet, e, Salı günü e, saat ikide Boğa burcu'nun on altı derecesinde bir ay tutulması olacak. Sizin de onuncu evinizde gerçekleşecek. Burada daha çok yine kariyeriniz, toplumsal statünüzle ilgili konular, anne veya babayla ilgili konular, ani gelişmeler olabilir. Yani işinizde sorunlar, e, zaten hani bazı aslanlarda, bir kısım aslanlarda diyeyim, bir terfi e, ile ilgili gündemler var. Kariyerinizde ilgili bazı sıkıntılar var. E şimdi önümüzdeki altı ay içinde bu konular gündeminizde olacak ama hani burada bazı gerginlikler olabilir. Aniden bir kopma, aniden bir e, sağlık sorunu, özellikle aileyle ilgili e, bazı hani gerginliklerin olabileceğini gösteriyor bu ay tutulması. Ayrıntılarını e, kanalımdan dinleyebilirsiniz. Evet, dokuz Kasım Çarşamba günü. Evet, dokuz Kasım e, Çarşamba Ay İkizler Burcu'nda duygularınız değişkenlik gösterebilir. Yazma, konuşma, haberleşme, mesajlaşma, trafik gibi iletişim konularınız yoğunlaşabilir. E, burada on birinci evinizde ilerleyecek Çarşamba ve Perşembe günü gündeminiz daha çok sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, kariyerinizden gelecek paralar veya işte gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınız veya internet alanında yaptığınız bir iş varsa bu alanla daha yoğunlaşabilirsiniz. İlgi alanınız burada daha fazla bu konular olabilir. Yöneticisi Merkür'e baktığımız zaman Akrep'te yine gündeminizin aslında o gelecek hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili gündemin aslında yine ev, aile, yuva konuları ile ilgili olacağını gösteriyor burada. Biraz hani ancak burada hani Merkür çok güçlü değil yani kendinizi bu dönem çok iyi hissetmiyor da olabilirsiniz. Çok fazla kendinizle konuşuyor olabilirsiniz. Akrebin verdiği o endişe, o çok fazla derinlere inme, çok derinleştikçe de böyle bir endişe, vesvese, şüphecilik, iğneleyici konuşmalar. Birazcık hani Merkür burada çok sağlıklı değil. Hem yanık hem e, Güney Ay düğümünden etki almış bir e, Merkür var. Ayrıca e, o da yetmiyormuş gibi Satürn'den karesi var. Uranüs'ten karşıt açısı var. Böyle ani bir anda kararlar alma, bir anda ipleri koparma, anlaşmalar, sözleşmeler yapma, e, karşı tarafla özellikle toplumsal statünüz adına ya da evliliğiniz adına ya da Kariyeriniz adına bir anda ipleri kopar, koparma, bir anda bağlarınızı koparma gibi, böyle keskin net kararlar alma gibi. Ama hani sonradan da böyle ya ben niye bu kadar öfkelendim, niye böyle bir karar aldım diyebileceğiniz bir enerjinin içindeyiz. Önümüzdeki altı ay boyunca özellikle bu hafta da böyle sert etkiler var. Daha hani gökyüzü bize hep ne diyor? Sakin olun. Birazcık sakin olun, sakin düşünün. Şu akrep enerjisinden bir çıkalım. on Kasım Perşembe. Evet, Merkür Satürn arasında bir kare açı var. Zihinsel gerginlik, karamsarlık, kaygılı bir ruh hali, kendinizi hani ifade etmekte zorlanma, konuşmakta zorlanma, yazmakta zorlanma, daha gergin, daha öfkeli olma gibi durumlar. Özellikle eşinizle ilgili, mesela günlük hayatınızın düzeniyle ilgili e, sorunlar, evinizle ilgili sorunlar. E, işte eşinizin bir sağlık sorunu olabilir veya eşinizin işiyle ilgili e, bazı gerginlikleriniz olabilir. Burada bir hani tartışma ya da hani bir e, anlaşmazlık durumunun olabileceğini e, bize gösteriyor Perşembe günü. Venüs'ün Neptün'le bir üçgeni açısı var burada. Tabii diğer taraftan da e, e, ikili ilişkiler adına böyle bir yardım, destek gelebilir. Yardım görebilirsiniz. Bir şifalanma olabilir. Yani eviniz, ailenizle ilgili olumlu gelişmeler, yardımlar, e, geçmiş konuların karşınıza çıkması. Burada bir su üçgeni var. Daha olumlu konuşmalar, daha e, duygusal e, ifadeler, yaklaşımlar. Ee, özellikle anlaşmayla ilgili, yani bu ortak kazançlardaki anlaşmalarınızla ilgili. Biraz hani o ortak kazançların eşten bir destek olabilir. Ha, tamam kabul ediyorum gibi yaklaşımları olabilir eşinizin. Evet, geçmiş konular, geçmiş yardımlar, buradan geçmişte yaptığınız dualar böyle karşınıza çıkabilir gibi gündemleri gösteriyor. Anlaşma, sözleşme adına ya da maddi konularda bazı olumlu gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Ay Mars arasında bir kavuşum açısı var. Daha doğrusu bir kavuşum enerjisi var. Burada duygularda bir hareketlilik, coşkunluk, heyecan, öfkelenmeye yatkınlık, ani karar alma, duyguların böyle coşması. Evet, burada bir şey var galiba.
Evet, duyguların coşması, böyle bir aniden hani e, duygularınız, zihniniz coşabilir ve böyle hani tamam ben bir karar alayım, ben artık harekete geçmek istiyorum, adım atmak istiyorum, olaylar netleşsin gibi bir duygu durumunda olabilirsiniz bugün. E, yöneticisi Merkür nerede sizin? Pardon, burada zaten kaymış. Hemen düzeltiyorum. Evet, bu kavuşum on birinci evinizde olduğu için özellikle de e, hani gelecek hedefleriniz, kariyeriniz, kariyerinizden gelen paralar, e, hedefleriniz, umutlarınızla ilgili bir hareketlilik, bir başlangıç, bir adım atma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yöneticisi Merkür de dördüncü evinizde aslında konunun yine ev, aile, yuva konularının olacağını gösteriyor. Ama burada çok mu güçlüsünüz bu adım atmak için? Hayır, güçlü değilsiniz. E, çünkü burada Merkür'ün işte hani yanık durumu, yanık olması, Güney Ay düğümü var geçmişten. Yani aslında çok da hani bu adımı atacak kadar güçlü e, kararlar alacak bir durumda da değilsiniz. Hani tamam karar alırsınız ama böyle bir aniden, düşünmeden ve sonra zarara uğrayabilirsiniz. Çünkü Merkür'ünüz hani bu aldığınız kararın yöneticisi e, sağlıklı değil. Mars'ınız sağlıklı değil. Hani alacağınız kararda biraz pişmanlık yaşama durumunuz var. Çünkü çok fazla geçmişte yaşıyorsunuz. O Merkür'ün derin enerjisi, böyle geçmişe takılı, onlarla birlikte bir anda sinirlenip anlık kararlar alma, sonra pişman olma gibi durumlarınız olabilir. Zaten bakın Merkür'ün Uranüs'te karşıt açısı, Satürn'le kare açısı devam ediyor. Evet, Güneş-Satürn e, karesi var diğer taraftan. E, şimdi Güneş bizim sağlığımızı ifade eder. Öncelikle kendinizi biraz bugün hani e, keyifsiz, huzursuz hissedebilirsiniz. O e, Satürn'ün Satürn'le olan enerjiden kaynaklı. Ee, onun haricinde burada tabii e, babayı ifade eder e, Güneş, e, kadınlar için eşi ifade eder. E, babayla veya eşle ilgili bir gerginlik olabilir. Sağlık sorunu olabilir, babanın bir sağlık sorunu olabilir ya da e, anne baba bazen öyle de olabiliyor. Yani ailenizle ilgili sorunlar, e, evinizle ilgili sorunlar, gerginlikler, baskılar, e, iş hayatınızdan kaynaklanan baskılar, ortağınızda e, bir takım gerginlikler, kendinizi daha hani huzursuz, e, mutsuz hissedebilirsiniz. Zaten Güneş sizin yöneticiniz gibi konuları da bugün bize gösteriyor.
Evet, herkesin olduğu gibi sizin de aslında bu alanda çözmeniz gereken problemleri gösteriyor. Ayrıca bugün Ay Neptün arasında bir kare açı var. Bu da yine duygusal belirsizlikler ve duygusal dağılmaların olabileceğini gösteriyor. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz bugünün enerjisine. Cumartesi günü, evet, Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Cumartesi, Pazar günü ve sizin de on ikinci evinizde ilerleyecek. Biraz böyle evinizde, ailenizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ve birazcık daha geri çekilme, hani evimde olayım, biraz şöyle bir kendimi dinleyeyim. Hani şöyle bir yalnız kalayım. Birazcık hani psikolojik sorunlar, kendinizi ruhsal olarak iyi hissetmeyebilirsiniz. Biraz e, şifa çalışmalarınız olabilir, bilinçaltı çalışmaları olabilir, kendinizle ilgilenme durumunuz olabilir. E, bu iki gün boyunca. Hmm, Onun haricinde Merkür'ün Neptün'le bir üçgen açısı var, su üçgeni. Bu burada e, daha nedir? Olumlu konuşmalar, daha duygusal konuşmalar. İletişimde evet biraz arka planda o akrep enerjisi var. E, pişmanlıklarınız, üzüntüleriniz, e, sinirlendiğiniz konular var. E, ancak biraz daha böyle hani orada sekizinci evde e, Neptün bir şifalanma, bir anlaşma, eşinizle ortak kazanç alanında gibi ya da işte bir sağlık sorununuz varsa onunla ilgili. Merkür sizin zaten para evinizin yöneticisi, eşinizle para konusunda e, hani bir anlaşma, daha duygusal yaklaşımlar, daha iyi niyetli yaklaşımlar, iyi niyetli konuşmalar gibi durumlarında olabileceğini gösteriyor. Venüs Plüto arasında altmışlık açı var. Pazar günü. Evet, onu şöyle çevirmişim. Ha. Ee, biraz daha böyle ikili ilişkilerde olumlu gelişmeler ya da maddi konularla ilgili olumlu gelişmeler. E, Venüs burada sizin üçüncü evinizin yöneticisi, e, hani ve onuncu evinizin yöneticisi. Birazcık burada hani bu konular anlaşmalarla ilgili hani ev, eşinizle belki evliliğiniz, boşanma konuları, kariyerinizle ilgili bir, bir takım anlaşmalar, bunlarla ilgili hani olumlu gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Ancak nasıl? Hani siz de diyor bir adım atarsanız, siz de bir çaba gösterirseniz olacak. Yani böyle kendiliğinden olacak bir enerji değil bu. Sizin de çaba e, göstermeniz gereken bir enerji. E, olumlu gelişmeler olabileceğini gösteriyor.
Yani işinizle de ilgili olabilir, günlük e, düzeninizle ilgili, sağlığınızla ilgili de olumlu gelişmeler olabilir. Ancak karşıda bakın Plüton'un karşısında bir Lilith var. Yani sağlık, ruhsal sağlık olarak aslında çok da iyi değilsiniz. Yani hem ruhsal, fiziksel olarak da iyi olmayabilirsiniz. Çünkü Plüto zaten uzun zamandır altıncı evinizi tarıyor. Burada birazcık sağlığınıza dikkat edin. Bakın o arka planda işleyen bir sıkıntı var. Her an böyle o duygularınıza yenilip e, ani kararlar alabilirsiniz. Gizli düşmanlarınıza çok dikkat edin. Önce de, öncelikle de iş hayatınızdaki gizli düşmanlarınıza e, veya günlük hayatınızdaki çok e, sık görüştüğünüz insanlara dikkat edin. Çünkü böyle çok sinsi, çok gizli işler çevirme durumları var. Bu dönem bunlara bir süre daha dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Özellikle de hangi konularda? İşinizle ilgili, günlük düzeninizle ilgili, evliliğinizle ilgili konularda. Yani birilerinin sizi veya eşinizi doldurmasına izin vermemeniz gerekiyor. Çünkü bu dönem çok aktifler. Bu tarz kötülükler, negatif insanlar. Evet, bu hafta bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.